Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar artık sesimi değiştirdim, girişlerde böyle konuşacağım. Bakın düzeldi. <laughs> Ro ro ro. Bakın bakın, sınırsız suyum var. Var. Açılsana ulan. Yine koştu biraz. Arkadaşlar daha ağacımız büyümedi. Neden Gravity modu çekmiyoruz derseniz daha şey olduğu için aslında diğer bölüm onu çekeceğiz. Aslında diğer bölüm başka bir şey yapacağız. Kazı yapacağız. Ondan sonraki bölüm çekeceğiz. Arkadaşlar artık ben kazımı nerede yapacağım derseniz burada. Burası benim gizli mağarama giriş olacak. Biraz derin yapalım. Abu. Ne yaptım ya? Gerekli malzemeleri almadım. Biraz katak da kolayca sökülsün. Arkadaşlar bildiğiniz üzere her malzemeye first world work rusted. Bakalım burada bir şeyler var mı değil. 42 tane şeyimiz var. Bu var. Buraya bir şey daha katacaktım ben. Heh, bunu. Gerekli bir şey yok gibi. Buraya zaten gereksizleri katarım ben hep. Ve hatta gereksizler deposu diyorum. Oo, bir kova daha mı yapsam ne? Yok ya. Çünkü arkadaşlar boş boşuna kova yapıyoruz. Şimdi ya ne yapacağız? Kaza aleti. Ne işe yarıyor ki bu? Anladım ki adet. Ne işe yarayacak ki? İşe yarıyor. Bakın arkadaşlar bir işe yaramıyor. Bunun gizemini söyleyin bana ya. Ne tuhaf bir iş. Anlamıyorum. Dur yoksa bu. Bir saniye ya. Şunun üstüne katarsak ne olur? Bir şey olmaz. Bir şeyi de kontrol etmiyor ki.
Arkadaşlar Allah için bu ne? Bunu bana bir şey olarak söyleyin bir yerden. Arkadaşlar bu arada benim mesaj yapmak isterseniz Face'te Eyüp TV diye bir kanalım var. Oraya fotoğraf katabildim. Kendi fotoğrafımı kattım daha doğrusu. Onun kanal fotoğrafını değiştireceğim Eyüp TV'nin. Arkadaşlar Eyüp TV yazın. Orada büyük harfle Eyüp ve küçük harfle de TV yazıyordur zaten. Ona tıklayın. Kanalıma açabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Aslında oraya video paylaşmayacağım artık. Ben eskiden hep televizyon videosu paylaşırdım oraya. 2-3 tane paylaşmışlığım var. Reklam ama falan kısaları. İşte artık şöyle yapmayı düşünüyorum ben arkadaşlar. Ne yaptığımı bilmiyorum. Orada bir şey yapmayacağım. Yani oradan beğeni falan yapmayın. Arkadaşlar şey yapın oraya. Yorumlarınızı yazın. Zaten benim açık olduğu için hemen yorumlarınız gözükür. Onun videosunu anında çekeriz. Biraz hazırlık yapıp çekeriz. Arkadaşlar bu arada güzel örneğin yapılanları adlarını tabii söyleyeceğiz. Bakın bunun ne olduğunu biliyorum mesela. Kol. Aa, bundan bir tane yapayım, bana gerekli. Bakın göstereceğim. İyi izleyin. Nerede bu? Göstereceğim bir saniye. Bundan değil lan. Ha, şundan bir adet alayım. Ay bir adet kattım alacağım ama neyse bir tane kalsın. Arkadaşlar iyi izleyin. <laughs> Eşek şakası yaparsınız bunu arkadaşlar bize. Oh. Titan. Arkadaşlar ya. Bir sürü süremiz gitti boşa. Arkadaşlar biraz uyuyabilir miyim? Uyuyamam, daha vaktimiz çok. Arkadaşlar ben burada dondurayım, birkaç tane ağaç kesip gelirim. Tamam mı? Aşkım tamam mı? <laughs> Hayır, sınıfta biri bunu yaptı da o aklımda kaldı. 5 dakika sonra gelirim. Arkadaşlar yaptık. Şimdi diye başlıyoruz. Devam ediyorum. O merdivenleri falan yaptık. 3-4 tane ağaca katlandık. Diken bile battı bazen.
<laughs> Video oyununda diken battı. Tok tok tok. Kazım malzemeleri devredim. Öyle taş mı ya? Taş gibi taş, taş gibi. Dur arkadaşlar. Bazı malzemeler işimizi görüyor. Yani belki o da işimizi görüyor. Arkadaşlar bir yukarı çıkıp bunun ne olduğuna bakayım. Fırında pişiriyorlar mı? Oo, 15 tane alayım, alayım. Böyle sadece bunlar mı? Bunlar elemez. Bunlar elemez. Bu kadar mı? Lanet olsun, lanet olsun. Çok çok. Neyse devam edelim. Arkadaşlar buraya neden yaptık derseniz adında var yani, gizli. Pek de anlaşılmayacak yer burası. Buraya ne katsam? Toprak katayım. Toprak toprak. İyi olmuyor. Aa, tam karşısında bu olduğu için olmuyormuş meğerse. Hay. Devam edelim <laughs> kazımıza. Ama çok komik ya. Oy, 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 oy. Şurayı kazalım. Buraya bir tane ışık katacağız çünkü. Biraz ışıklandırma olsun. Sun sun. Kazmaya devam edelim. Lım, lım. Heh, bu kadar yeter arkadaşlar. Bir mağara çok derin olmasın. Kazalım. Onluk yapacağız burayı. Kazasın. 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar bunu toprak sanmayın. Toprak değil, 8. Ne olduğunu da ben de bilmiyorum. 9. 10 asker 10. Şuraya ışık katalım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bir saniye, hemen geliyorum. Üstten kömür alacağım. Çünkü ışık yapmamız gerek. Oy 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 oy. Ça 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 ça. Nerede kömürler? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Direkt alalım. Çat. Şimdi gerek mi? Evimize devam edelim. Ama öncelikle 1000 tane ışık yapacağız. Yani ışıklar çok önemlidir. Bakın kaç tane oldu bile. 20 tane ve daha kömürümüz de var. Arkadaşlar, burayı çok kişi <laughs> lavabo sanıyor. Eskiden lavaboydu tabii. Bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar, bir saniye durdurdum. Oy. Arkadaşlar, her taşı kazmasına göre kazmalısınız. Metal taşını kazdık ama tahtayla kazılmazmış. Ne yapak artık? Bir tane metal şey yapacağız. Durduruyorum yine olayın. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Maalesef arkadaşlar direkt bitirmem gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi şey diyecektim. Arkadaşlar, ben size göstermeden kazıya devam edeceğim. Bu arada tahtayla metal falan almak isterseniz boşuna denemeyin. Tahtayla olmuyor. Metalle deneyin zaten. <laughs> Metal içi falan. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hello.